Usta, usta beni duymuyor musun ya?
Ha Hüseyin pardon, buyur.
Usta, bugün hiç müşteri yok ya. Yaptığımız tatlılar çeşitleri hepsi hiçbir tanesi satılmıyor ya. Ne yapacağız? Kiralar birikti. Biraz tasarruf yapalım usta. Işıkları kapatalım.
Doğru söylüyorsun Hüseyin. İşler durgun oldu. Ama kazançlar düştü. Neden? Pahalılıktan olmaya başladı. Alım gücü azaldı artık. Haklısın. Kısmak lazım elektriği, suyu. Bilmiyorum, kira da geldi dediğin gibi. Sen benden çok düşünmeye başladın.
Kazanmak mesele değil ustam. Önemli olan helal kazanmak önemlidir ustam. Maaşım da vermesen de önemli değil ustam. Önemli olan bu dükkanı ayakta durdurmak.
Rahmetli babamı hatırlatıyor senin sözlerin. Önce vicdan, sonra kazanç derdi. Doğru söylüyor. Helal para kadar güzel bir şey yok. Hayırlısı Mevlam neylerse güzel eyler inşallah.
Hayırlı akşamlar. Helal olsun size. Sizin gibi bu dünyada dürüst insanlar kaldı mı acaba?
Hoş geldin. Sağ ol, Allah razı olsun.
Hocam geçiyordum. Bir selam vereyim dedim. Allah'tan umut kesilmez de hocam. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol ya, gene bekleriz ya. Ne güzel insanlar var ya. Gerçekten işimiz kırıp selam vermeden gidiyor ya. Allah razı olsun.
Ay selamünaleyküm Arif abi, nasılsın?
Aleykümselam, hoş geldin.
Usta ben bir kilo baklava alacaktım da. Aa usta vallahi ben paramı evde unutmuşum ya. Ben hemen koşup gideyim bir paramı alıp geleyim evden ya.
Ha, tamam, bekliyoruz. Biz sabaha kadar buradayız, açığız yani.